Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, as, e, kum kesmece oyunu oynuyoruz. A S M R kum kesmece oynuyoruz. E, videolarda e, internette görmüşsünüzdür, rahatlatıcı. Böyle şşş, şşş diye sesler gelen. Onun oyununu yapmışlar. Hayranları ne diyebilirim? Ah, çok içimi rahatlatıyor. Ne yapalım acaba? Oo, ben biraz oynadım, sonra videosunu çekmeye karar verdim. Kötü mü ettim? Siz de belki yüklersiniz. Ben takipçilerim için hep her şeyi yaparım. Seviye tamamlandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. O dört yüz elli liramız var. Bir şey alabiliriz. Dükkan var orada. Ben görmedim ama. Of, çok güzel kesiyor yalnız arkadaşlar. Oh, içiniz rahatlamıyor mu sizin de? Benim rahatlıyor. Of. İnterneti kapattım ve rahat. Aa, Minecraft mantığında yapmıştım. Havada duruyor. Çok zekice. Kum havada durabilir. Minecraft'ta bile kum havada durmuyor ya. Minecraft e, blok koyuyorsun havada kalıyor. Kum bile havada kalmıyor. Burada kum havada kalıyor. Nasıl mantık bu? Minecraft'ta bile kum yere düşüyor. Neyse. O plastik ördek. O yeni bölüm. Dur. Bundan sonra bıçak alalım dükkandan. Oh. Üç parçaya kes diyor. O zaman bunun kelle cellatını koparacağız. Seviye tamamlandı. Şimdi mağazaya bakalım. Zenginiz. Her şeyi alabiliriz. Wow! Testere! Şu an o testere beni bitirdi. Eğer bu videoda o testereyi alamazsam bunun ikinci bölümünü çekeceğim. Şu an o testere beni bitirdi. Şu an o testere beni bitirdi. Ama o ışın kılıcı varmış. Wow, ne alalım? Hem de ucuz. O ışın kılıcına özel ses var. Ben biraz açmam gerek kardeş. Bu yanıyor. Allah belanı versin. S C'ye tıkladım yanlışlıkla. Lan. Aa! Uygulamaları görünüyor. Neyse. Ben biraz duyamadım da. Size de çok kes. Hı. Oh. Bu ne lan? Dünyanın içinde böyle bir şey mi var? Işın kılıcıyla geçiyor. Dünyanın içinden ışın kılıcıyla kesiyor. Bu ne? Ben biraz ses arka... Hmm.
Ben biraz ses açacağım. Ya sen de alttaki reklamısın. Kulaklık takamıyorum. O ışığın kılıcıyla ses daha güzel çıkıyor. Aya! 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 Allah belanı. Adayo! Tam karateci değil mi? Evet, şimdi buradaki ooo Sakır sürpriz. İşte tamamlandı. Gizemli nesne açıldı. Waffle. Video izlemek istemiyorum. Değil mi? Bu ne lan? Hmm. Oh. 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 Ana. Allah belanı versin. Oh. Mm. Mm. Bir tane daha vurdum. Oh. Star Wars. Star Wars için. Star Wars için. Abilerim için. Abilerim için. Zencilerim için. Ben oradan telif yemeyeyim. Aman. Neyse boş. Çilekli içecek. Üç çilek bul. Ya çilek koymadıysanız şaka. O yüzden ince ince keseceğiz. Çilekler orada bak kalmaz. Oh. Gel lan. Aa. En sona sakladınız değil mi? Aha gördüm. Vallahi gördüm. Bakın şu sağda çıkacak çileği gördüm. Bak oldu. Aha. Bak ne dedim? Gördüm. Ve evet ben arkadaşlar iki bin biriktireceğim. Lan şeker de mi kumdan yaptınız? Sizin mantığınız. Lan Minecraft bile daha mantıklı oyun ya. Lan kahve hareket ediyor. Kum kahve de değil. Direkt kahveyi kesiyoruz. Kum oyunu diye yükledim. Her şeyi kesme oyunu bildiğin. Aha bitti. Harika. sekiz yüz lira. Çok az.
Evet arkadaşlar, buralar biraz uzun olacak. Abi biraz para kasıyordum, koronavirüs geldi. Şansa bak. Ya kesin onun için korona. Aa, korona. Koronayı kesiyoruz arkadaşlar. Yok o koronavirüs. Allah ekber. He, evet arkadaşlar, e, testere için kasmaya devam ediyoruz. Testereyi alıp bitireceğim videoyu. Ana. Ana. Aa, ke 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 ke. Oh. Oh. Evet, yeter. Çok kestik. Yine biraz para kazanmak uzun sürecek. Ben sadece koronavirüsü göstermek için. Evet arkadaşlar, ben biraz para kastıktan sonra testereyi alabiliriz. Aa, elmas halkaları buldum. Aa, salaklar niye düşürdünüz? Satak bari. bir milyon liramız olur. Ama ben bir tane atladım herhalde ya. Ha, atlamamışım. Eza. Neyse, mağazaya girelim. Ya kafaya taktığımız şeyi alalım. En pahalısı niye o kadar pahalı ya? Wow, wow, wow. Very big. Of. Testereyle, testereyle mi kesiyoruz ya kumu? Bu da mı varmış? Oh. Aa! Duvar koyuyorum önüne. Geçemezsin. Sen geçemezsin. Geç be. Git geç git. Özgürlük var. Özgürlüğüm var. Susma hakkıma sahipsin. Susma hakkına sahipsin. Sen pis suçlu. Senin ben. Sıfatına. Ne lan? Ne? İçinden de kendisi çıktı. Her yeri fethetmiş. Vallahi mal ya. Ha doğru arıttı göreviymiş. Bir mal mıyım ya? Görmedim. Bunun büyük ihtimal ikinci bölümü gelmez ya. Ama diğer ee, en son attığım video bunun ikinci bölümü gelsin diyorsanız aşağıdan yazabilirsiniz. Pres makinesi bölümü. iPhone X parçalamıştık. Bu da güzeldi. Bunun ikincisinin gel oyun biraz sıktı. Testereyi de aldık. Daha yapacak bir şeyimiz kalmadı. Neyse var kesek. Arada çok sinirli olduğumda gelir oynarım.
Çok şu an çok sinir. Oyun hep aynı levelleri veriyor. Lan. Evet, seviye başarısız. İlk defa bir seviyede başarısız oldum. Bak oradan kesmemiz gerekiyor. Aha tamam. Keltoş. Kel yaptık adamı. Kel. Evet arkadaşlar, e, bu kadarlık yeterliydi. Aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.